Selamünaleyküm arkadaşlar. EDİRNEKAPI Kuş Pazarı'ndan herkese selamlar olsun. Kanala destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Dişi bakıyorum, erkek bakıyorum. Eyüp'te gördüm bir tane miski. Hı, Bas vardı, o Eyüp'te vardı. elli lira dedi. Ali abi götürdüm. Güzel kuş dedi. Evdeki içinden aldığım şey yok mu? Miski. E dişim vardı bu, bu zaten.
Oruç abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Afiyet olsun, hoş bulduk abi. Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Hamdolsun abi, ne yapalım. Geldik bugün çekime geldik böyle.
İyi.
Bir önceki videoda hiç konuşma yapmadım. Heh. Şimdi seninle konuşalım.
Buyur.
Burada Ali abi de burada.
Ali abi de çaktırmadan çekebilirsin.
Yok çektim, onu da çektim.
Yok, ben de öyle bir saklım gizlim olmaz.
<laughs> Sen ne yapıyorsun Ali abi, iyisin?
Allah'a şükür.
Yaramazlık yok.
Yaramazlık şu anlık yok. Çalınan kuşlarımızı kovalıyoruz.
Ha bu arada senin kuşlar çalındı değil mi abi?
Aynen öyle.
Nerede çalındı abi?
Zeytinburnu'nda abi.
Zeytinburnu'nda. Çalanlara buradan ne söylemek istersin abi?
Kuşlarımı getirmelerini isterim abi, ne söyleyeceğim?
Getirmezler de abi, güzel bir şey söylemek istersen belki izlerler yani.
Vallahi gelsinler abi, ne gizleyecek bir şey yok. Gelsinler, ben şikayetçi olmayacağım.
Ha? Allah Allah.
Korunaklı bir yer miydi abi yoksa?
Korunaklı tabi, altı tane evden birinden girildi abi.
Allah Allah.
Başka giriş yok çünkü. Altı evin birinden girildi.
Kendi kümesindeki kuşlardan mı bahsediyorsun yoksa abi alıp sattığın kuşlardan mı?
Kendi kümesinden abi.
Bilen birisidir o zaman abi orada hani.
Komşumun oğlu abi.
Erol, seni azıcık böyle bir şey yapalım abi, kuşlara baksınlar.
Pardon abi, baksın.
Buyur abi.
Parmak izinde komşunun oğlu çıkıyor. Bakayım şuna bir kaptan.
Hangisini abi?
Allah Allah.
Buyur abi.
Büyük ihtimal abi ne zaman oldu olay?
Bugün üçüncü hafta.
Üçüncü hafta. Yani elden çıkarmıştır o zaman.
Çıkartmamışlar abi, bilinen kuşlar. Çıkartamaz herhalde. Sekiz tanesi bu arkadaşın kuşları. Dört tanesi böyle bilinen bir arkadaş.
Senin kuşlardan da mı vardı abi?
Sekiz tane.
Ha mirolar gitti o zaman.
Hep biliyor.
Üst düzey mirolar yani. Allah abi yardımcın olsun, ne diyeyim.
Amin amin.
Oruç abi bunlar
Bunlar bizim mirolar.
Arkadaşlar Can Oruç abinin kümesine gitmiştik hatırlıyorsanız. Şu, şu, şu. Yok şu yoktu. Evet şu yoktu. Şunların üçü vardı. bir, iki, üç. Arkadaki bir, şu bir de şu. Bu yavruydu o zaman ben çekim yaptığım zaman. Erkek mi dişi diye baya bir şey yaptık, tartıştık böyle. Ben dişi dedim, o erkek dedi. Ben dişi dedim. Dişi çıktı arkadaşlar. O videoyu da belki e, atarım böyle. Oradan da bakarsınız arkadaşlar. Orada muhabbeti var mı hatırlamıyorum. Oruç abi fiyatları ne bunların böyle bu?
iki bin liradan başlıyor.
Takım mı tane mi?
Takım.
Yani tanesi bin lira ortalama yani. Bamsı dediğimizin biri oğlu biri de kardeşi mi abi?
Aynen öyle.
Şu kardeşi, buradaki de oğlu.
Bu kardeşi bu oğlu.
Bu da o dişilerden gelme değil mi abi? Bir tane dişi vardı yani.
Bu kepezlerden çıkma ya.
Ondan gelme mi? Kepezlerden mi?
Evet.
Onda da kepez kanı vardı.
Hangisi?
Yanlış hatırlamıyorsam. O bir tane dişi vardı ya, güzel bir dişi.
Yavru mu?
Yok yok. Anaç. Anaç bir dişim vardı yani.
Bu işte bu o.
Bu o mu?
Bu o. Tüy mevsimi olduğu için kuş biraz dandik şu an ya.
Ha.
Yumurtalı da biraz.
Çünkü ona benzettim de o yüzden sordum. Onun yavrusu falan mı diye sordum.
Yok yok ta kendisi.
Kendisiymiş arkadaşlar. Çünkü onu
Yavrularını verdik ya. Pazartesi verdim.
kime verdi?
Ya ismini vermek istemiyorum. Bir başkomisere verdim. Yani. Çok değerli bir insana verdim yani. Benim bir başkomiser abimiz var, ona verdim.
Bizim abiye mi?
Evet.
Ha. Buradan da ona selamlar olsun. O da bizim videolarımızı izliyor. Gerçi e, ben tanıştırmıştım abimizi.
Hani ismi açıklamak istemiyorum ama çok iyi.
Buradan buradan ona da selamlar olsun. Abi sen kümeste bunlara daha yüksek fiyat veriyordun. Burada niye böyle düşürdün fiyatlarını?
Ya işte maksat millet Miro beslesin yani.
He.
Kümeste farklı olur. Yani daha doğrusu millet Miro görsün diye getirdim yani.
Bu arada arkadaşlar Seyit abi de burada. Seyit abi sen ne yapıyorsun? İyisin abi.
İyidir paşam, seni sormalı.
İyi vallahi abi, ne olsun.
Erol şu erkek sekiz bin lirası görülmüş yani. Vermedik yani.
Bunu.
Evet.
Bamsı'nın kardeşi olan değil mi?
Aynen aynen. Merhaba abi.
Bamsı dediğimiz arkadaşlar isim takmış.
Getirdik abi ya. Millet kaplamalara Miro diyor ya.
Bamsı Beyrek diye. <laughs> O yüzden Bamsı diyoruz.
Ben aldım bir tane kaplama abi. Bunlar koyu bunlar iyi ya.
bin beş.
Bunlar iyi koyu bunlar ya. Böyle şey yok ha. Var da milletin bir sürü var abi.
Yani ortalama iki bin, iki bin, yani iki bin lira istiyor hepsini arkadaşlar.
Daha iyisi varsa alırım. Daha iyisi varsa alırım.
Şuradaki hariç.
İyi. Hepsi de iyi de. Bir mevsimi olduğu için o yumurtalı şu an. Dişi yumurtalı. İyi mal iyi para değil mi? Paraya kıyan adam.
Vallahi çok hoşuma gidiyor.
Öyle abi ya.
Geçen hafta bizimki bak
Bir bakarsınız kümeste de görme şansınız da olabilir yani.
Giriver. Şu miroları alalım ya.
Valla şimdi ben de onu söylüyordum. Dedim belki benim kümeste görebilirsiniz diye söylüyordum.
Alalım şunları ya.
Var var.
Alalım ya şunları ya. Çok güzel kuşlar ya.
Var abi.
Girip ortaklaşa kurbana girelim bunlara.
Yok. Pazar yok.
<laughs>
Var.
Vallahi
Bu kadar yavru.
girelim de bize en az bir iki hafta idare etmesi lazım ya.
Bak buradan sana yüz beş liraya, yüz liraya verdim. Pazar, pazartesi günü verdim.
Vallahi bilmiyorum.
İki hafta idare etmesi lazım baba.
Alalım arkadaşlar, yorumlara bekliyorum ha sizi.
Şöyle bize bir iki üç hafta idare etse idare.
Yorumlara bekliyorum.
Onu verdim de şurası verdim.
Belki bu videoyu durdurduktan sonra belki burada bir canlı yayın açabilirim.
Burası pazar. Burası pazar.
Şöyle şöyle göstereyim. Mirolarda gözüm kalırsa arkadaşlar <laughs> yapacak bir şey yok. <laughs>
Bu öten onun babası. Bu yavru da. Babayı beş yüz liraya aldım.
Ya uğraşma abi.
Ali abi fiyatlar kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor?
İki üç hafta idare etseydi.
Hacı abi yüz liradan başlıyoruz, üç yüz beş yüze kadar var.
yüz lira dediğimiz abi, beş yüz dediğimiz.
He baba.
Ha buyur abi.
Ben ona söylüyorum değil mi?
Bunlar beş yüz, bu diğerleri tane yüz lira hacı abi.
Abi diyor bize bir iki üç hafta idare etseydi alırdık da.
Ta hangisi beş yüz abi? Takım mı? Yani iki yüz elli yani.
Ya biliyorum abi işte mesele odur ha. Mesele odur.
Bir hafta idare eder. Yoksa hiç sıkıntı değil. Getir üç beş ay sonra da verirsen sıkıntı değil.
Oruç abi olmuyor böyle, olmuyor.
Efendim?
<laughs>
Olacak olmayacak diye bir şey yok.
Allah. Vallahi şunları çıkarmanı istemedim abi ya.
Vallahi ben de istemiyorum da.
Çıkarmasaydın keşke.
Hani millet gözü gönlü açılsın, Miro görsün diye.
Ya şuna baksanız arkadaşlar ya.
Abi <laughs> kanıma girdi.
Şuna bakın arkadaşlar.
<laughs>
Daha iyisi varsa talibim yani.
Bu arada arkadaşlar Seyit abi benim sizin hiç bilmediğiniz kümesle beraber beslediğimiz ortağım benim ha.
Baba biliyoruz seni ya. Anlatmana gerek yok. Biliyorsun.
Kimse bilmiyor o kümesi. Orada kuşlar var.
Yavrusu daha iyi de vermezse ben yine geri alırım yani ha.
Ya bir sadece o gördüğünüz kuşlar değil yani.
Anne babadan daha iyi de vermezse ben yine geri alırım yani.
Baba biraz evvel burada bir şey söyledin değil mi? Senin ismin yeter dedim benim yanımda ya. Senin ismin benim yanımda yeter ya.
Eyvallah eyvallah. Baş tacısınız. Sağ olasın.
Senin ismin benim yanımda yeter ya.
Eyvallah abi sağ olasın.
Yani ağzından çıkan kelimenin arkasında olduğunu biliyorum senin.
Neyse biz videoya devam edelim. Ortak konuşuyor artık da alır mı almaz mı <laughs> bilmiyorum. Alırsa büyük ihtimal benim kümeste kalır.
Ve o kümeste kalır, bilmiyorum. Alırsak söylerim arkadaşlar. Böyle videoya devam edelim. Şu anda böyle pazarlık yapacaklar herhalde. Bilmiyorum. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Kanal destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Şöyle şuraya da çekeyim. Burada da güzel kuşlar var arkadaşlar böyle.